Line TV'den merhabalar. Evet sevgili seyirciler, Ramazan'da Çat Kapı tüm hızıyla sürüyor. Esnaf gezilerimiz sürüyor. Efendim hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Harun abi.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun.
Ramazan başladı. Ayın artık ilk yarısı bitti. Efendim işleriniz nasıl?
İşler şu anda durgun ama Ramazan'ın ikinci yarısı insanlar önce boğazını düşünüyor tabii. Alışverişi artık bundan sonra.
Yani önümüzdeki haftadan itibaren işler açılır diyorsunuz.
Evet. Evet, ayın işte sonuna doğru işler son 10 gün kala hareket başlar artık yani.
Peki efendim Ramazan ayındayız. Ramazan'ın ilk yarısı sona erdi. Nasıl geçti ilk yarısı Ramazan? Onu soralım.
İlk yarısı kötü geçti. Oturuyoruz, iş yok. İşte herkes, bütün esnaf kapının önünde oturuyor. Sizin de bildiğiniz, gördüğünüz gibi. Artık ayın 15'inden sonra yani bugünden sonra biz de daha dükkanlarımızı gece açacağız artık yani.
Peki efendim eski Ramazanlara geçelim biraz. Eskiden Ramazanlar, siz uzun süredir esnaflık yapıyorsunuz. Eskiden nasıldı Ramazanlar?
Eskiden daha güzeldi. Hayat güzeldi, insanlar güzeldi. Şimdi hayat pahalılığı aldı başını gitti. Yani o yüzden bu Ramazan biraz daha durgun geçiyor her şey yani.
Peki eski Ramazanlara dair anılarınız var mı? Nasıl, neler yaşıyordunuz eski Ramazanlarda?
Eski Ramazanlarda çalışıyorduk işte bu ayakkabıcılar aralığında. Anılarımız şöyle, gece saat 3'ten sonra belediye fırınına gidip kıymalı pide yaptırıyorduk. Artık bunlar lüks oldu yani. O yüzden eski anılarda kaldı yani.
Efendim o zaman son haftaya, artık son 2 haftaya girdik. İnşallah 2 haftada gereken işi yaparsınız. Rahatlarsınız biraz ekonomik olarak.
İnşallah bütün esnaf arkadaşlarımıza hayırlı işler dilerim. İlçemizin insanları da artık Bursa'ya, İnegöl'e alışveriş yapması bizi tercih etsinler, bizden yapsınlar alışverişlerini. Hiç Bursa'ya, İnegöl'e gitmelerine gerek yok. Bizde ürünlerin hem kalitelisi hem çok çeşit. Bütün esnaf arkadaşlar kendini zaten geliştirdi. Her marka bizim ilçemizde de var.
Pazar gününden itibaren komple çarşı açılacaktır gece 12'ye kadar. Bütün halkımızı bekleriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, hayırlı Ramazanlar dilerim.
Evet sevgili seyirciler, Ramazan'da Çat Kapı'da yine bir esnafımızın konuyduk. Esnafımız çok önemli bir şeyin dikkatini çekti. Yerel esnafa destek olun dedi. Evet, biz de aynı şeye katılıyoruz. Yerel esnafı desteklemeniz için alışverişimizi yerel esnaftan yapalım diyorum. Yarın başka bir konuda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.